Arkadaşlar merhabalar. Cryptonews'te bu videomuza Pepe Unchained'den bahsederek başlamak istiyorum. Ön satış aşamasının ilk gününden son gününe kadar yakından takip ettiğimiz ve inanılmaz bir ön satış geçiren 75 milyon dolar gibi fevkalade bir rakam toplayan Pepe Unchained bu ilgiyle, bu ivmeyle, bu fon oranıyla başarılı olabilecek bir proje demiştik ve bizi yanıltmadı. 2 gün önce listelendiği andan itibaren sürekli yükseliş ivmesine devam ediyor ve ön satışta kendisine güvenenleri yarı yolda bırakmıyor. Şu anda CoinMarketCap verilerine baktığımızda Pepe Unchained'in 2 günlük süreçte %450'lik bir yükseliş kaydettiğini görüyoruz. Grafiğimize bakalım. Yemyeşil ve yükselişi devam ediyor. 0.0526 dolara kadar yükseldi ve şu anda 0.051 dolar seviyesinde seyretmeye devam ediyor. DEX ekrana baktığımızda da yine Pepe'nin bu müthiş grafiğini görebiliyoruz. 6.3 milyon dolarlık bir likiditeye sahip. 400 milyon doların üzerinde ise bir piyasa değerine ulaştı. Ve böyle giderse birçok büyük kripto borsasına adını yazdırabilir Pepe Unchained. Sizlere her zaman her videomuzda bunu önemli hatırlatıyoruz. Hiçbir videomuz bir yatırım tavsiyesi değildir ve herkes mutlaka kendi araştırmaları ve kendi kararları doğrultusunda yatırım yapmalıdır sözünü her videomuzda sizlere iletiyoruz ve bu doğrultuda yayın yapmaya çalışıyoruz. Sizlerle paylaştığımız potansiyel vaat edebilir dediğimiz projeler gerek sosyal medyada, gerek topladığı fonlarda, gerekse denetleme kısımlarına odaklanarak inceleme videoları yayınlıyoruz ve Pepe Unchained'de bunlardan birisi olarak karşımıza çıktı ve yatırımlarını Pepe Token üzerinden yapanları mutlu etti. Pepe Token'ın önümüzdeki günlerde seyredeceği grafikleri ve gidişatını sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Ama şimdilik videomuza başka bir ön satış projesiyle devam ediyoruz. Projemizin adı Wall Street Pepe. Yine bir Pepe akımından yararlanmak üzere yola çıkan bir ekip var karşımızda. Çok kısa bir süre içerisinde 3 milyon dolarlık bir fon toplamayı başardılar ve şu anda da hızla 7 milyon dolara doğru koşuyorlar. Bir VP token şu anda 0.000212 dolardan satılıyor ve bir sonraki fiyat artışı için son 3 günün kaldığı görünüyor. Kart ile ya da kripto ile satın alma seçenekleriniz bulunuyor. Denetim kısmına baktığımızda ise Coinsult imzasını görüyoruz Wall Street Pepe Token'da. Geçtiğimiz hafta piyasaya sürüldüler ve gerçekten de iddialı bir giriş yaptılar. Kurbağa cazibesini hayata geçirdiler. Ancak sadece kurbağa değil, aynı zamanda sosyal medyada da Oldukça başarılı bir süreç tamamlıyorlar. Listeleme öncesinde videolarımızda ön satışına yer verdiğimiz ve şu anda da meme coinler kategorisinde 3. sıraya kadar yükselen Pepe'nin ardından acaba bu incelediğimiz token'da 2 gün önce listelenen Pepe Unchained gibi yeni bir Pepe olacak mı? Pepe alternatifi, Pepe rakibi olabilecek mi? Biz de sizler gibi heyecanla bekliyor olacağız. Wall Street Pepe'nin ana sayfasında gezdiğimizde bir de Best Wallet anlaşması görüyoruz. Anlaşmalı oldukları bir kripto cüzdan yer alıyor. O da son zamanların popüler kripto cüzdanlarından, kullanışlı kripto cüzdanlarından birisi olan Best Wallet. App Store ya da Google Play Store'dan Best Wallet uygulamasını indirirseniz Best Wallet uygulamasının yaklaşan tokenlar, ön satıştaki tokenlar sayfasına girerek VP token'ı daha düşük maliyetlerle ve gelecekte olası ödüllerle bakiyenize yükleme şansı elde ediyorsunuz bu özel anlaşma sonrasında. Staking'ine baktığımızda ise VP token'ın şu anda 8 milyar 500 milyonun üzerinde bir stake edilen rakama ulaştığını görüyoruz ve bu video çekildiği sırada yıllık %100'e yakın bir ödül vaat ettiklerini görüyoruz. Et bloğu başına ise mevcut ödüller 3044 olarak belirlenmiş. Wall Street Pepe'yi de eğer incelemek istiyorsanız videomuzun açıklama kısmındaki Wall Street Pepe ön satış sayfasına ulaşabilirsiniz. Unutmayın, özellikle popüler olan ve büyük ilgi toplayan ön satışlarda fake, sahte ön satış sayfaları karşımıza çıkabiliyor. Bu projelerin resmi web sitelerine ulaşmaya dikkat edin. Bunun içinse sizlere resmi web sitesini açıklama kısmımızda bırakıyoruz diyelim ve sizlere veda edelim. Kripto para dünyasındaki son gelişmeleri öğrenmek ve en yeni ön satışlardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, bol kazançlı günler. Hoşça kalın.